Şimdi de size harika, tane tane ve bembeyaz bir pirinç pilavı yapacağız. Öncelikle iki su bardağı pirinci suya ıslıyoruz. Bu üç saat suda güzelce dinlenecek. Evet, pilavımız için sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir yandan da su buraya koyduk. Suyu kaynatacağız. Kuskus da şehriyemizi de koyduk. Pirinçlerimizi yıkadık. üç saat suda bekletmiştik. Bir yandan şehriyemiz yağda güzelce kavruluyor. Bir yandan da buraya su koyduk. Suyumuz kaynıyor. Onun altını kapatabiliriz. iki bardak pirinç ısladığımız için iki bardak su kaynattık. Yani birebir ölçüde, eğer bir bardak pirinç ıslarsanız bir bardak su koymanız lazım. Annem tuzunu da attı. Şimdi kapağını örttük, altını kıstık. Gördüğünüz gibi pilavımız tane tane bembeyaz oldu. Püf noktalara dikkat ederseniz çok güzel bir pilav yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi pirincinizi üç saat önceden suda bekletin. Daha sonrasında birebir ölçü, yani eğer iki bardak pirinç istiyorsanız içine iki bardak kaynamış su eklemeniz lazım. Kaynamış su da artı bir püf noktadır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bakınız tane tane.